alıştım pat diye öpmeye. Ne yapalım? Başka çare yok. Yoksa ben de isterim böyle yavaş yavaş yaklaşım. Anlat bakalım. Yara nasıl iyileşti? Sinirlenince o kadar güzel oluyorsun ki. Hiç sırnaşma. Bana doğru düzgün anlatacaksın. Ne var? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Hadi. Seni görmem lazım. Müsait sen geliyorum o zaman. Ne diyorsun lan sen? Abim ölmedi mi? Sana bir sır vereceğim. Yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.